Senin evinin şekli şemali de güzel. Sadece kapıların kro.
Onun kapıları eskitti.
Çok kro. Ama bu kapıların kro. E, bu efendim döşemen tamamen kro.
Hangi döşeme?
Bu berjerler fazla.
Hangi ben? Bu kapı bu mu?
Evet.
Oturacak yer yok o zaman.
Aynalar, guguklu saat. Şu perde kaldı mı bu perdeler?
En moda bodrum perdesi.
Eskidendi. Anladım. Taşların kötü.
Aa, tabii.
Mutfağın felaket.
E değiştiririz onu.
Banyon felaket.
Sen e, banyoyu değiştirelim.
Mutfakla banyoyu mimar yapsın.
Ay bir kere ne mimarı be?
Mimar tabii.
Şey hani gitmeden yaptıralım bu sene artık.
Mimara ver. Ne?
Vahap gelsin onu bir kırsın. Gitmemize yakın. Adamı.
Taşları da değiştirelim.
Hayır Aydın'ı hiçbir yere elletmem ben. Hiç.
O zaman hiçbir yer...
Ben öldüm. Bir banyo.
Tövbe de ya.
Bir banyoyu çok istiyorum. Çok pis.
Duşakabini.
He.
O kadar. Duşakabini istiyorsun.
O kadar. Mutfağı da ben öldükten sonra yaptırırım.
Allah Allah, tövbe de ya.
Tövbe diyorum. Yani sen yaptırırsın istediğin gibi. Ama banyoyu ben istiyorum.
Allah. Anne bu evin her yerinde anılarımız var. Sana bir şey olsa ben kalamam ki bu evde.
Ama niye kalamayacaksın?
Kalamam, ağlarım bütün gün.
Hayır, öyle bir geçiyor ki. Baban öldü ben öyle diyordum. Ha. Geçiyor evladım, hiç salla götünü gez.
<laughs>